Kaputu açtığınızda yüzünüze çarpan o keskin benzin kokusu veya egzozdan çıkan kara dumanlar motorunuzun imdat çığlığı olabilir. Karşımızdaki arıza kodu P0088, yani yakıt hattı veya sistem basıncı çok yüksek. Bu hafife alınacak bir durum değil. Çünkü motorun kalbine giden yakıtın basıncı olması gereken sınırların çok üzerine çıkmış demek. Normal şartlarda motor beyni yani PCM gaza ne kadar bastığınıza ve motorun yüküne göre yakıt pompasının hızını ayarlar. Modern araçlarda genellikle dönüşsüz yakıt sistemleri kullanılır. Yani pompa sürekli tam gaz çalışmaz. İhtiyaca göre hızlanır veya yavaşlar. Yakıt rayındaki basınç sensörü de anlık olarak basıncı ölçüp beyne rapor verir. Ancak P0088 kodu oluştuğunda sistemde bir kriz var demek. Ya basınç regülatörü sıkışıp kalmıştır ve basıncı düşüremiyordur ya da yakıt basınç sensörü bozulup beyne sürekli yanlış, yüksek voltajlı sinyaller gönderiyor. Basınç çok yükseldiğinde enjektörler kapalı kalsa bile uçlarından yakıt sızdırabilir. Bu da motorun zengin karışımla çalışmasına, yani gereğinden fazla yakıt yakmasına sebep olur. Sonuç: zor çalışan bir motor, simsiyah egzoz dumanı, hızla tükenen benzin deposu ve en kötüsü silindir duvarlarındaki yağın benzinle yıkanıp motorun aşınmasıdır. Hatta bu fazla yakıt katalitik konvertöre ulaşıp orada yanarak bu pahalı parçayı eritebilir. Bu arızayı çözmek için öncelikle bir yakıt basınç saati ile gerçek basıncı ölçmek şart. Eğer sensörün okuduğu değerle saatin gösterdiği değer birbirini tutmuyorsa sensör veya kablo tesisatı suçludur. Ama gerçekten fiziksel bir yüksek basınç varsa regülatör veya yakıt hattındaki tıkanıklıklar kontrol edilmelidir. Yakıt sistemi şakaya gelmez. Yüksek basınçlı benzin sızıntısı yangın riski taşır. Bu yüzden bu kodu görür görmez profesyonel bir müdahale şart.